Merhaba sevgili izleyiciler, TFF 1. Lig'in 21. haftasında oynanan az önce sona eren mücadelede Sakaryaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu, Sakarya Atatürk Stadyumu'nda ağırlamış olduğu Teksüt Bandırmaspor'u 1-0'lık bir skorla mağlup ederek an itibariyle puanını 36'ya yükseltti. Maç öncesinde her iki takımın da 33 puanı vardı. İkisi de birbirinin rakibi olan playoff potası içerisinde birbirlerine rakip olan iki takımdı ve sahadan ev sahibi Sakaryaspor 1-0'lık galibiyetle ayrılarak puanını 36'ya yükseltti. Maçın analizine geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp yine beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Şöyle başlayalım. Tabii ki bugünkü maça Sakaryaspor kalede Cihan Topaloğlu'yla başladı. Dörtlü defansta bugün sağ bekte Oğuz Yıldırım, sol bekte ise oynayan futbolcu Bülent Uzun'du. Merkez stoperde Donkor'la Erdi oynarken ön libero pozisyonunda bugün maça başlayan futbolcu Rayko Rotman'da, 8 numara pozisyonunda Simon oynarken onun önünde oynayan futbolcu, biraz daha önlerinde oynayan futbolcu Sinan Kurt'tu. İleride ise kanatlarda sol tarafta Jonathan Del Valle, sağ kanatta Odessa Roshi, en uçta ise Burak Süleyman 11 ile sahaya çıktı. Kasango'nun ve Dino'nun sakatlığında en uçta Burak Süleyman oynadı yine klasik olarak Sakaryaspor'da. Konuk Bandırmaspor'da ise bugün kalede maça başlayan futbolcu Akın Alkan'dı. Gelios da bu arada hak ettiği gibi Akın ligde Gelios'tan kaleye geri aldı ve Gelios da zaten Bandırmaspor'dan ayrıldı. Ben sezon başından beri aslında Akın'ın oynaması gerektiğini de birçok Bandırmaspor videomda dile getiriyordum. Dörtlü defansla oynayan futbolcular sağ bekte Rahmetullah Barışbek oynarken sol bekte Mücahit başladı. Defans ikilisinde Sergen Piçincioğlu'la onun hemen yanında Taha Batuhan Yayıkçı oynadı. Orta alanda oynayan futbolcular 6 numara pozisyonunda Emirhan Aydoğan register gibi oynuyor. Yani aslında tipik bir kesici 6 numarayla oynamıyor Bandırmaspor. Geriden derin oyun kurucu olarak Emirhan Aydoğan'ı oynatırken Emirhan'ın yanında oynayan futbolcu Bandırmaspor'da Levent Ayçiçek'ti. Levent de esas itibariyle baktığınız zaman bir sağ açık oyuncusu ama onu da biraz merkez 8'de gitgelli oyuncu olarak kullanıyor Hüseyin Hoca. Onların önünde oynayan futbolcu yeni transfer Ford'u. İleride kanatlarda ise bir tarafta Seko oynarken diğer tarafta Josephson oynadı. En uçta ise Jite 11 ile sahaya çıktı Bandırmaspor'da. Maç aslında ilk 10 dakikada iki tane çok net pozisyon oldu. Bir pozisyonda yanılmıyorsam Odessa Roshi'ydi. Pardon, Oğuz Yıldırım'dı. Bir anda Sergen de yanılmıyorsam savunmada top kaybetti. 6 pas içerisinde topu ceza alanı dışına doğru Oğuz'a doğru çıkartmıştı Burak Süleyman. Burak'ın çıkarttığı topta Oğuz Yıldırım'ın vuruşu üstten dışarı gitti. Bu pozisyondan 2 dakika sonra bir köşe vuruşunda Sergen'in kafa vuruşunda kaleci Cihan Topaloğlu Sakaryaspor adına önemli bir kurtarışta imza attı. Bu maç bu şekilde biz bol pozisyonu geçecek derken bu dakikadan sonra biraz iki takım da oyunu rolanteye aldı. Topa daha çok sahip olan taraf Bandırmaspor'da ama zaman zaman Sakaryaspor'da kazandığı toplarla rakip yarı alanda pozisyonlar üretmeye çalıştı. Ama ilk yarısı kısır bir oyun geçti. Ama açıkçası söylemek gerekirse 90 dakikada kısır geçtiğini itiraf etmem gerekiyor. Zaten Bandırmaspor'da sorun teknik direktör problemi varken Sakaryaspor'da ise temel bugünkü sorun biraz eksiklerden kaynaklanan bir durum söz konusuydu. O yüzden çok kaliteli bir maç olduğunu söyleyemeyeceğim ama tabii ki de kazanan 3 puanı cebine koyan bir Sakaryaspor oldu bu galibiyetle. Maçın ikinci yarısında çeşitli değişiklikler oldu. Birçok değişiklik oldu. Bir köşe vuruşu organizasyonunda ön direkte kafa vuruşu yapan Odessa Roşin'in kaydetmiş olduğu golle 1-0 öne geçti Sakaryaspor. Bu golden sonra birkaç tane cılız pozisyon girişimi oldu. Bandırmaspor'un ceza alanı içerisinde bir vuruş oldu. Yani sol sağ kendi tarafından, Bandırmaspor kendi tarafından sağ tarafından bir orta yaptı. Ortada top savunmaya çarptı. Sonrasında bir karambol pozisyonu oldu. Çizgi üzerinde topu kontrol etti kaleci Cihan Topaloğlu. Son dakikalarda da birkaç tane Sakaryaspor'un rakip yarı alanda pozisyon girişimi oldu ama bu pozisyonlarda gole çevrilemedi. Burak Süleyman'ın ceza alanı, özür diliyorum, Odessa Roş'un ceza alanı içerisine girip ceza alanında Sinan Kurtay'dı yanılmıyorsam çıkarttığı bir pozisyon vardı. Onun vuruşu da farklı şekilde üstten dışarı gitmişti. Dediğim gibi yani çok ciddi pozisyonların olduğu bir maç değildi. Her iki takımın da oyun anlamında çok kaliteli bir oyun ortaya koyduğunu söyleyemeyeceğim. Ama sahadan galibiyetle ayrılan taraf Sakaryaspor oldu. Şöyle söyleyelim. Önce Sakarya tarafından başlayalım. Sonra da Bandırma Spor'la ilgili söyleyeceklerim var. Şimdi Sakaryaspor taraftarı bu galibiyetten sonra bir şampiyonluk yolunda bir ateş olabilir mi noktasında bakmak isteyebilirler ama bu gerçekçi bir söylem değil. Yani Bandırmaspor'un, özür dilerim, Sakaryaspor'un bu saatten sonra temel hedefi ilk 7 içerisinde tutunabilmeye çalışmak. Ki zaten muhtemelen Sakaryaspor'da ben ligin ikinci yarısında bir düşüş olacağını bahsetmiştim. Yani bu galibiyet öncesinde son 3 maçta sadece 1 puanı vardı Sakaryaspor'un. Ve bu galibiyetle son 4 maçta 4 puan elde etmiş oldular ama Sakaryaspor mesela önümüzdeki 5 maçta üst üste 5 mağlubiyette alabilir. Ya da bu oynayacağı 15 puanlık 5 maçlık seride yani 2-3 puanla da buradan çıkabilir. Ben Sakaryaspor'un bu önümüzdeki 5 maç sonunda yani belki ligde sıralama olarak ilk 10'un bile altında kalma ihtimalinin olacağını düşünüyorum. Ama fikstür olarak çünkü şu anda önümüzdeki 5 hafta boyunca Sakaryaspor'un çok zorlu bir fikstürü olacak. İşte yanılmıyorsam haftaya Bodrum'a gidecekler. Bodrum'da bir maç oynayacaklar. Bodrum'dan ben çok galibiyetle dönebileceklerini düşünmüyorum. Akabinde bir Çorum'la kendi sahalarında oynayacaklar. Ben o maçın da çok zor geçeceğini ama Sakaryaspor'un an itibariyle mevcut kadrosuyla çok Çorum'a karşı da favori olarak sahaya çıkacağını söyleyemeyeceğim. Sonrasında Eyüpspor maçları var. Eyüpspor maçından sonra fikstürü hemen şöyle bir teyit etmek için bakıyorum.
Çorum maçından sonra Eyüp maçı var. Eyüp maçından sonra Manisa maçı var. Manisa'da yine ben üst taraflara yükselecek takımlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Akabinde Manisa maçından sonra da Adana deplasmanı var. Adana'da ligde kalma noktasında onlar da artık bir hamle yapmak zorunda olan takımlardan olacaklar. Yani önümüzdeki zorlu bir 5 maçlık seri var Sakaryaspor'un. Bu 5 maçlık seriden puansız da ayrılabilir. Yani ya 2-3 puan bandında da çıkabilir. Bu yüzden Sakaryaspor'un şu anda biraz zorlu fikstürü başlayacakmış gibi görünüyor. Bandırmaspor tarafına dönecek olursak da Bandırma, bu arada Sakarya ile ilgili de son bir şey daha eklemek istiyorum. Bir Tuncay Şanlı gerçeği var. Bu sezon ligde en iyi çıkış yapan iki teknik direktör var. Birisi benim gözümde Sinan Kaloğlu, diğeri de Tuncay Şanlı. Bu iki teknik direktörümüzün de ben önünün Türk futbolu adına çok parlak olduğunu düşünüyorum. Ki zaten Fenerbahçeli Tuncay Hoca muhtemelen önümüzdeki yıllarda Fenerbahçe teknik direktörü olarak da görme ihtimalimiz doğabilir mi? Bu noktada biraz merak ettiğim konulardan birisi. Sinan Kaloğlu da Gençler Birliği'nde çok iyi bir çıkış yapmıştı. Sinan Hoca'nın da Gençler Birliği çıkışı sonrasında tercihini, bir sonraki teknik direktörlük tercihini nerede yapacağını merak ettiğim teknik direktörlerden birisi. Ben hani Kocaeli Spor'daki düşüşten sonra ben Ertuğrul Sağlam'ın görevden ayrılıp Sinan Hoca'nın Kocaeli'nin başına geçeceğini düşünüyordum ama öyle bir denklem şu anda gerçekleşmedi. Bandırmaspor tarafına geçecek olursak da şimdi Bandırmaspor'la ilgili söylenecek aslında çok şey var da zaten son videomda Bandırma tribünleri son videomu izleyebilir. Ben o noktada Bandırmaspor'daki temel düşüşün ne olduğunu bahsetmiştim. Bir de Bandırmaspor'da teknik direktörlük noktasında ben böyle bir doymuş teknik direktörler noktasında bir tercihlerin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani geçtiğimiz yıllarda mesela Mesut Bakkal gelmişti. Şimdi Hüseyin Eroğlu var burada. Ya biraz da başarı aç bir teknik direktöre ihtiyacı var Bandırmaspor'un. Bir de ya Hüseyin Eroğlu'nu neden getirdiler? Ve Hüseyin Eroğlu bu takımın başındaysa neden Hüseyin Eroğlu kendi sistemini oynatmıyor? Hüseyin Eroğlu dediğimiz zaman bizim hep her zaman bildiğimiz Altınordu'dan da Samsunspor'dan da 3-5-2'li bir sistemi vardır Hüseyin Hoca'nın. Üçlü oynatır defansı. Ben Bandırmaspor'da bugün baya baya dörtlü oynadılar. Yani halbuki zaten hani şöyle bakarsam Batuhan adı güzel de bir hücumcu sol bektir. Rahmetullah Barış Bek de aslında bir beşli orta sahanın kanat oyuncusudur. Yani aslında üçlü oynamaya da müsait bir takım aslında Bandırmaspor ama neden Hüseyin Hoca orada kendi istediği tercihleri kullanamıyor mu? Bu nokta Hüseyin Hoca zaten büyük ihtimal yakında Bandırma'dan ayrılır. Ama Bandırma'dan ayrıldıktan sonra bir demeçlerini merak ediyorum. Hüseyin Eroğlu'nun Bandırmaspor'daki dönemiyle ilgili merak ettiğim konulardan biri son noktada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.